Güzeldi. Rakip de güzeldi. Zaten arkadaşımızdır. Ve biz diğer takım vardı. O ses Çiğ Köfte yine devam ediyor. Bazı arkadaşlar kerameti kendilerinde zannediyor. İşte takım böyle geldi. Birleşti. Barbaros gücüyle oldu. Barbaros'un gücünü bugün rakip burada herkese göstermiş olduk. Allah'ın izniyle bir iki transfer kaldı. Bir iki transferden sonra şampiyonluğu biz alacağız. Adana'yı Antalya'da biz temsil edeceğiz. Bu yıl bizim olacak. Bu yıl bizim yılımız olacak. Diğer takımlara başarılar diliyorum. Kaptanımıza veriyorum sözü. Bütün oyuncularımın gözlerinden öpüyorum.
Teşekkürler Ali Başkan.
Ali Başkan dediği gibi maç çok güzeldi. Zevk aldık bugün. İyi mücadele ettik. Her zamanki takımdan daha fazla bir mücadele gördük sahada. Yani takım olarak daha iyi olduğumuzu düşünüyorum. Hani 2-3 transferle bu işi bitireceğimize inanıyoruz. Yani şampiyonluğu biz istiyoruz. Başka takım yok.
Alacağız Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Her iki takımın da ayağına sağlık. Güzel maç geçti. Yani kazanacağımızı biliyorduk çünkü biz bu maça inanarak geldik. Yani buradan O Ses Çiğ Köfte takımı da benim. King'le mücadele edecek. Asıl King takımında devrettim onu. Yani orada o grupta onlar, kırmızı grupta onlar, beyaz grupta biz, pardon, beyaz grupta onlar, kırmızı grupta biz temsil edeceğiz inşallah. Yani biz burada şampiyonluğu hedefliyoruz. Her iki takım da şampiyonluğu hedefliyor. O Ses Çiğ Köfte olsun. Burada Zekeriya abiye de çok çok selamlar söylüyorum. Ona verdiğimiz sözü de inşallah her iki takımlara tutacağız. Yani şansımızı çoğalttık. Herkesin ayağına sağlık. Özellikle Mehmet abinin ayaklarına sağlık. Çok iyiydi bugün.
Bravo.
Eyvallah. Teşekkürler.
Diğer takımlara başarılar diliyorum.
Hocam.
İnan, inan, inan.
İki takımın ayağına sağlık. Şimdi Barbaros gücüyle Mehmet sağ olsun kardeşimiz de takımını aldı. Ben İnan, Okan olsun. Vallahi buradan özellikle bizi satan arkadaşlara sesleniyorum. Sizi bu lige bekliyorum arkadaşlar. Özellikle de bizim gruba bekliyorum. Bakalım yani bu adam satmanın, hani bizim bu iyi niyetimizi suistimal etmenin sonuçlarını sahada göreceğiz. Özellikle bekliyorum. Gerekirse maç paranızı da ben vereceğim.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.